Oldu.
Hala devam ettiriyor olmanız.
Devam ettiriyoruz. Biz gelenekçi bir
Evet.
Evet
aileyiz.
Peki bir şey
Ben geldiğim
arkadaşlar,
söyleyeceğim.
günden beri söylüyorum.
bugün e, LOL B K B ile gizli video çekiyorum.
Ee, kızlara soruyor musunuz, kız çocuklarına yani? Hoşlarına gitmiyor olabilir.
Lütfen.
Ya gitmiyor.
Gitse de gitmese de
Bak söylüyoruz, gelen geliyor, gelmeyen gelmesin.
Video yükledikten sonra her türlü görecek ya.
Ben ne yapayım?
Hmm.
Ha, baştan söylüyor.
Geleneği tabii baştan söyleniyor, gizli saklı bir şey olamaz ki bu.
Neyse.
Büyük bir olay ya.
Ben A F K iki saattir onu bekliyorum.
yani bunlar erkek çocuğu bulmak için de sürekli
iki saat oldu gerçekten.
Aslında bu bir nevi de nedir biliyor musun?
Yapıyorlar.
Bunun kökenine inersen gelen gelinin gözü tok mu aç mı?
Hoca saatleri. Aa, no,
Aslında böyle.
Aa.
Hani kabul ediyor mu altın gümüş olmadan seviyor mu?
bunu satın al. Robux mu?
Kocasına geliyor mu?
Ne alaka
Çünkü sonu benim
Cazibe ile.
Reyhan Hanım?
olacak.
O zaman Reyhan teyze,
Hayır.
Babalarımız böyle demiş.
başta bunu sordunuz.
Bir dakika. He.
Ha.
Kabul etti geldi.
İki saattir A F K ya.
Tamam. Biz seni denedik deyip çocuğu olsun olmasın. Bunu vermeniz gerekmiyor mu?
Bravo. Evet. E bekliyoruz.
Eğer mantık buysa.
Bekliyoruz, saklıyoruz, yemiyoruz ki biz de yemiyoruz.
Peki Reyhan Hanım, Reyhan Hanım, e,
Kapısına yatıyoruz, bekliyoruz.
İki saattir A F K oğlum.
Ezgi'ye bunu sormak istiyorum. Ezgi, şimdi senin de bir çocuğun var. Bir oğlum var hem de. Aynı şeyi sen de oğlunu evlendirirken yapacak
Elini
Hayır, yapmayacağım.
mısın?
Tabii ki yok.
Ya. Bravo.
Benim de saygım sıfır, onun da saygısı.
Çünkü doğru değil, yapmayacağım dedi. Bravo. Ve böylelikle bu geleneği
Ben şundan bahsediyorum.
Evet, sonlandıracağım.
sonlandırmış mı olmak istiyorsun?
Kökünü devam ederken kurutacağım.
Keçi babasının zengin balonu.
Bravo. Oo. Bravo.
Belki ben hayatta olursam kurutmaz da hayatta olmasa kurutacağım bir şey yok yani.
Yiyorsan o benim oğlum. Gelen olan da benim gelinim.
Ya
Evet.
Kökünü kurutacağım.
o senin sorunun.
Bravo.
Her şeyin bir sonu vardır belki, değil mi?
Ya Reyhan Hanımcığım, gelin saklasın e, kocasıyla birlikte banka kasasında.
Geleneklerin de bir sonu vardır. Yani yok öyle olmuyor işte. Geleneğimizde ay ayıp.
Ha?
Töremize göre çok ayıp.
Töre.
Tabii töre, bir töredir.
yirmi saat sonra.
Ayıp. Ayıp yani.
O zaman Ha, geleneğinize göre ayıp, anladım.
Çok. Kalkmayın. Tabii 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 tabii. Çizgiden çıkmış olurum ben o zaman yani o töremi ayaklarımla itersem.
Peki ama gelininiz ne dedi?
O onun sorunu.
Artık dedi bizim için
Ha
Çünkü ona gelen
ben bunu yapmayacağım
hadi.
gelinler onun sorunu, beni ilgilendirmiyor.
dedi. E, hayırlısı olsun o zaman.
Evet. Ben kendi yolumda gitmişim.
Peki.
Yani öyle yani takıl.
Ya. Ben bu durumu sosyal medyaya da sormak istiyorum.
Ya ne oldu oğlum?
Allah sorun. Ne yap?
Kayınvalideniz düğünde takılan takıları sizden alsa, adetler gereği ama alsa ve sonra erkek çocuğu doğurursanız size o takıları takdim edeceğini söylese, siz bunu kabul edip verir miydiniz kayınvalidenize takıları? Ben pası atıyorum ve Reyhan Hanımcığım sizinle son tadıma geçmek istiyorum.
Vermez.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Yük çok ağır Reyhan Hanımcığım.
Ne oluyor oğlum?
Çok ağır.
Evet.
Evet değerli izleyenler, final gününde son tadımı Reyhan Hanım'la yapıyoruz. Tadımdayız. Evet, son tadım için ben Reyhan kayınvalidemi buraya rica ediyorum. Buyurunuz.
Geliyorum.
Bugün de böyle ateş kırmızısı.
Evet evet.
Evet, hazır mısınız?
Hazırım vallahi.
Açalım o zaman.
Açalım.
Bakalım pofuduk pastamız nasıl olmuş?
Video iki dakika oldu. iki dakikadır
Bakalım bir.
Buyurun.
Spider-Man Spider-Man gibi hareket yapıyor ya.
Şeyi güzel olmuş.
Neyi?
İçinin o kreması.
Hı hı.
Tadı falan güzel olmuş. Ama şeyi biraz kuru geldi dışı.
Dışı.
Hı hı. Pofuduğu şey gelmiş. Pofuduk muydu?
Sert mi?
Sert ya.
Sorma. Pofuduktu.
Hı.
Yani pofuduk deyince böyle puf puf bir şey hayal ediyorsun.
Tamam.
Evet evet puf puf böyle yumuşacık hissettim yani o isime göre ama bu bir sert geldi.
Öyle bir şey çıkacak sandım.
Ama onlara da bakacağım. Belki onlar da sert bilemiyorum ama şeyi güzeldi, şekeri şuydu.
Buyurun. Şöyle rica edeyim size.
Hı.
Heh.
Ne lan?
Bu bir de yanmış. Daha çok kurumuş yani.
Hepsinin altına bakın.
Hepsinin altına bakayım. Şunun altına bakmadım. Özür dilerim.
Öyle mi?
Bir daha bakayım.
Ben şöyle yardımcı olacağım bir saniye.
Ha, tamam tamam oldum gördüm. Bir daha şuna bakayım.
Evet.
Bu ondan da kuru bence. Daha beter. Gerçekten beter. Yanmış derecesinde neredeyse. İkisi de kuru ama.
Evet. Hı hı.
Kreması iyi ama dışı, içi kupkuru geldi bana.
Hayır, nitro istemiyorum.
Bilmiyorum böyle mi olması lazım, yumuşacık mı olması lazım. Kuru geldi bana. Bilmiyorum artık, öbürlerine de bakacağım. Sonra son kararımı vereceğim.
Buyurun. Tamam.
Hmm. Hayır ya.
Altlar hemen hemen üçünün de aynı. Hafif böyle iyice kızarmış ama çok kuru.
Evet.
Bu nedir ya? Niye böyle olmuş ben anlamadım ya. Tamamen kupkuru. İçinin de tadına zaten baktım. Bununki yapışkan gibi damağıma yapışıyor.
Hı.
Bunun içi de olmamış bak.
Hı hı.
Kupkuru kabarmamış. İçi de hiç olmamış.
Hı hı.
Yine de şunların ikisine göre şu kabarmış gibi geldi bana ama yani aslında kuruluğu da var.
Evet.
Üçünün de, üçünün de kuru. Ben bilmiyorum, daha yumuşak isterdim ama kabarma olarak, derli toplu olarak bu.
Hmm. Bir gün seni alacağım Cyborg.
Ama bir de şuna bakacağım. Belki bu tam istediğim gibi çıkarsa
Bir açalım bakalım.
Bir gün bunu alacağım.
bilmiyorum, bakacağım yani.
Ne yaptım? Itadori mi? Ben gidip kendime ben Gojo yapacağım iki dakika şurada.
Yemin ediyorum testere lazım, kesilmiyor. Ben böyle bir şey görmedim. Yapılmamış, olmamış, İmkanı yok.
Allah Allah ya.
Böyle bir şey yiyecek böyle bir şey olur mu ya?
Kendime Gojo yapacağım ya.
Ne bileyim ben, bir bıçakla kesilmez mi? Olmamış. Kesinlikle.
Tamam, güzel.
Hı hı.
Bu da yapışkan gibi bak içi.
Tık reset.
Hı.
Bunun da içi, ikisinin içi de yapışkan gibi ama çok kuru. Bu tamamen yanmış. Bak altına bakar mısın? Bu tabii kuru olmaz mı? Yemin ediyorum bak.
Hepsi Itadori için.
Hı.
Bak şu sese bak. Kupkuru.
Ve
Yani insan oğlu yiyemez bunu. İmkanı yok.
Bismillah.
Evet.
Olmamış.
İyi düşünün.
Gojo Satoru Itodori
İyi düşüneyim.
Konsantre olun.
orada.
Beşi ben baştan buna vereyim kabardığı için.
Itodori burada değilmiş. Itodori nerede?
Peki.
Derli toplu durduğu için.
Beş.
Bir, üçüncü.
Üç numaralı tabak bir.
Tamamen hak ediyor. Bu da bir tamamen hak
Dört numara
Homelander?
ediyor.
bir.
Sofraya konulmak.
Burası.
Bunun da dışı falan iyiydi. Kötü, tamam iyi değil ama içi biraz şeydi.
Homelander var lan.
Ama risk alacağım için ona da bir veriyorum.
Abicim Homelander abi. Hadi.
Yoksa iki verirdim. Sözümde durdum.
Homelander.
Vay be.
Hı hı.
Homelander suçlu.
Vay be.
Homelander suçlu değil mi ya?
Nasıl bir risk.
Risk ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Söz verdim yani.
Homelander onu bırak.
Şurada hemen üçten başlayalım.
O,
Yani
Başlayalım vallahi.
o önemli bir adam.
çok olumsuz şeyler söylediniz çünkü bu üç numaralı.
Hiç olmamış.
Vallahi arkadaşım şu anda kulağıma diyor ki aslanım felaket bir puan tablosu var.
Homelander önemsiz biri lan aslında.
Gerçekten
Ne yap?
Adam buraya nasıl geldi ya?
Riske yine girdim. Çok riske girdim. Bilmiyorum. Dün de girdim. Ezgi bir aldı.
ne diyorlar biliyor musun?
Gojo satır.
İlknur Hanım benzini döktü. Reyhan Hanım da kibriti çaktı.
Ya.
Hoppa. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Hazırsanız vermiş olduğunuz üç adet bir puandan ilkini açacağız.
Video iyi ya. Bu videolar neden? Cyborg.
Açalım vallahi.
Abi bu adam Cyborg ya.
Açıyoruz.
Benim çok istediğim bir şey Cyborg.
Açtık, buyurun.
Vallahi içim çok kış yaparak verdim.
Ben Cyborg istiyorum.
Aysun. Aysun'un ki hiç olmamış. Aysun'a da hiç yakıştıramadım.
O adam Cyborg almış. Benim Cyborg'um yok.
Reyhan teyzeciğim, inan senden aldığım puanları artık önemsemiyorum. Çünkü işin gücü şov.
Bunda bu tamamen şey ya.
Aysun'cum sende bir gerileme var. Ezgi geldikten sonra elin ayağın birbirine takıldı. Yapamıyorsun ya.
Niye olmamış?
Tabağıma yapıştı. Sakız gibi yapıştı
Hmm.
Aa ne kadar güzel işte kremayı o hale
kaldı. Kaldı.
Çok iyi ya.
Hayır hayır öyle
getirebilmek
Ben böyle oyunlara
olmaz.
gerçekten yani zor bir şey.
bayılıyorum ama Tony Stark'a benzemiyor.
Vallahi Aysun'cum yapamamışsın. Bak yapınca da diyorum ki Aysun sen yaptın bunu diyorum.
Benziyor. Yani Tony Stark'a acayip benziyor.
Böyle bir yüreklilikle de söylüyorum.
Vallahi gerçekten bilmiyorum yani.
Yapamamışsın.
Burada herkesin kaderiyle oynadın.
Yok yok. Eh. Yok.
Reyhan teyze geldin. beş bir bir verdin.
Vallahi. Ver.
Bir de diyorsun ki söz verdim. Burada senden kimse söz istemedi ki.
Söz. Ben kendi kendim.
Bize ne olur beş bir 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 yap diyen oldu mu?
Ama ben dün söz verdim. Bak dün gelinimi de yaktım.
Ama neden?
Söz kendi kendime verdiğim risk aldığım için gelinimi de yaktım. Belki bugün de yaktım. Yemin ediyorum sözümde dönmem.
Neden gaza geliyorsun?
Dönmem. Yanarsak da yanalım.
Kim dedi sana böyle bir söz ver diye?
Kendim.
Niye, niye?
Kendi kendime söz verdim.
Kendi başına hareket ediyor ya burada. Biz burada bir takım
Kendi kendime hareket ettim.
Heaven Stand.
değil miyiz?
Biz burada bir takım olamıyoruz.
Belki.
Kendi kendine kararlar alıyor. Kendi kendine kararlar veriyor.
Videomuz kaymayacak, hayır.
Benim emeğimle beraber sizlerin emeğini de yakıyor. Puanlamadan sonra zaten bir takım açıklamalarım olacak.
Yok, için iznim yok. Neden ya?
Sen resmen lafını yemeyeceksin diye belki şu an buradan birimizin kaderini belirledin.
Benim iznim var ama, ama benim iznim var. Nasıl iznim yok ya?
Sade hiç de lezzete bakmadıysan o
Yapacak bir şey yok.
Burası
zaman ba- yani bizim burada lezzetle yorumlanmamız gerekmiyor mu?
hmm. Hmm.
Senin isteklerinle mi puanlanıyoruz biz?
Hmm.
Ben kendi kendime söz verdim ya.
Ee, videomuz çok kaydı. Hayır olamaz.
Hiç kimse beni bu yoldan çeviremez.
Videomuz kaydı.
Gelinim çeviremez. Ben mi çevireyim?
Ya Reyhan iki tabak arasında kalsaydı beş üç falan belki yapardı.
Videomuz acayip kaydı. Hmm.
Annem de beş bir bir yaptı şimdi sana
Ben ne videosu
Ama yok.
destek geliyor oradan.
çekiyorum şimdi?
Kalmadım ki zaten.
Orada yok ki iki tabak arasında kalacak tabak yok yavrularım ya.
Yok yok tabak yok tabak yok. Gerçekten testereyle kessem olur yani tabak çıkmamış.
Reyhan Hanımcığım şöyle dört numaraya gelin.
Ne çekeceğim hakkında hiçbir fikrim yok.
Diğer bir puan da bu tabağa gitti.
O yüzden bay bay.
Bakalım bu